Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patatesli sucuk sote hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. 2 adet orta boy patatesimizi soyup küp küp doğrayıp kızartalım. Evet, patatesimiz kızardı artık. Patatesimizi yağın içerisinde başka bir tabağa alalım. Başka bir tavanın içerisine yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alalım. Çok fazla koymayalım yağını. Çünkü içerisine ekleyeceğimiz sucuk da kendi yağını bırakacaktır. Şimdi bir tane kırmızı kapya biberi bu şekilde doğradım. 3 tane de yeşil biberi doğradım. Tavamın içerisine aldım. Tavamızın içerisinde biberlerimizi 3-4 dakika kadar soteledim. Şimdi içerisine halka halka doğramış olduğum 3 dal sucuğumu ekliyorum. Ve sucukların rengi dönene kadar pişiriyorum. Bu şekilde sucuklarımızın rengi dönene kadar karıştırarak pişirdim. Çok fazla da kurutmayın sucukları. Şimdi içerisine kızartmış olduğumuz patatesi de ekliyorum. Tuz, çok az miktarda karabiber ekliyorum. Zaten sucukta baharat olduğu için baharat eklemeyeceğim ama siz kendi zevkinize göre baharat ekleyebilirsiniz. Karıştıralım. Patatesli sucuk sotemiz hazır. Evet, kahvaltımız hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.